Kafur Boğazı'ndayız. Kuzular da yatıyor ha. Kuzular, kuzular. Harika bir yer. Kuşburnu toplayanlar da var. Ulan kuşburnu hırsızları. <laughs> Çaylı'dan gelip burada var mı kuşburnu toplamak? Aha orası dolu, aha orası.
Orası dolu, toplanayım mı? Elimi ayağımı hep yırttı.
Yavaş yavaş toplayın.
Eldiven almadık da.
Fark etmez ki. Aha o adaletin arkasında da var.
Ya hırsızlığı yaptık anam, biz herkes gibi.
Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere. Elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden. Gürültü yapmam derinden. Parmaklarım üzerinden su gibi akar giderim. Artık sürersin bir sefa.
Ne cismim kaldı ne cefa. Şikayet etmem bu defa. Dişimi sıkar giderim. Bozar mı sandın acıları? Belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi.
Serko, gel bir beni çeksene burada.
Giderim.
Ben de çıkam. Bak, ben seni çekiyorum. Kardeş. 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 <laughs> Videoya çekiyorum. Önünü kapatma. Öbür tarafı.
Mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim.
Kuzuları gördünüz mü, kuzuları?
Kaybetsem bile her şeyi, bu aşkı yırtar giderim. Sinsice olmaz gidişin, kapıyı çarpar giderim. Sana yazdığım şarkıyı
Şarkı da tam oturmuş Serkan'a.
Söker giderim. Ben ağlayamam bilirsin, yüzümü döker giderim. Köpeklerimden, kuşumdan, yavrumdan cayar giderim. Senden aldığım ne varsa yerine koyar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem.
Kayıt ediyorum ha, ona göre. Kayıt ediyorum.
Kafama sıkar giderim.